Arkadaşlar, açıklamaya koyduğum linkten bu sayfayı açabilirsiniz. Bu sayfayı açtıktan sonra burada şu gördüğünüz butona tıklıyorsunuz. Burada LTS harfleri Long Term Stable Version anlamına geliyor. Yani uzun vadede stabil bir versiyon olduğu anlamına geliyor. Buraya tıkladığınız anda indirme başlıyor. Ben zaten indirdim. Buraya geldiğimizde bu pkg dosyasını açıyoruz. Açtığımız zaman sürdür diyerek devam ediyoruz. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Yükleme yerini değiştir diyor ama gerek yok. Yükle diyoruz. Burada şifremizi istiyor. Hemen şifreyi giriyoruz. Çöp sepetine taşı diyebiliriz. Boşuna yer kaplamaması için. Şimdi terminale hemen gidiyoruz. Terminalde şöyle temiz bir terminal var karşımızda. Kurulu olup olmadığını şu şekilde test edebiliriz. Node çizgi v yazdığımız zaman gördüğünüz gibi 14.15. versiyon kurulu. Başka bir şey de test etmek isterseniz npm v şeklinde baktığımızda da bu da npm'in hangi versiyon olduğunu gösteriyor. Çalışıp çalışmadığını görmek adına da şöyle bir şey de yapabiliriz. Console.log hello world noktalı virgül. Gördüğünüz gibi hello world çıktısını da konsolumuza veriyor. Ve bu başarılı bir şekilde Node.js'i kurduğumuz anlamına geliyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.